Çeneni kısarsan karnın doyar. Gerçi burada gırtlağını yırtsan kimse duyamaz seni. Vaktinde az fingir demediydin burada benimle. Ne güzel günlerdi be.
Bana bak Mümtaz. Ya bu telefonu açıp Sevda nerede, ne yaptın diyeceksin ya da ben amcamları hatta bütün köyü ayağa kaldıracağım ona göre.
Ben bu Elif'in camı olacak ha. Ha. Sen de özledin. Konuşmak istiyorsun değil mi? Olur Ceylan'ım. Konuşturalım seni o zaman. Yalnız kendi istediklerin değil. Benim dediklerimi söyleyeceksin, tamam mı? Bön bön bakma da cevap ver. Ha. İyi. Kulağını aç o zaman. Biz seninle konuştuk, anlaştık. Ayrı kalamayacağımıza karar verdik. Malum, kara sevda bizimkisi. Neyse. Herkesten uzakta yeniden denemeye karar verdik. Tamam. Peşimize düşmesinler sakın. Rahat bıraksınlar bizi. Anladın mı? He. Aksi bir şey dersen tetiği çekerim ha.
Neredesin sen? Sevda sen de mi cidden?
Benim Elif.
Aa kuzum, Sevda, Sevdam iyi misin? Neredesin?
İyiyim, merak etme.
Nasıl merak etmem kız? Hem senin o ne işin var ha?
Ben kendi gönlümle geldim Mümtaz'ın yanına. Bir daha denemek istedik.
Nasıl yani? Aklını mı kaçırdın sen Sevda? O herife bir daha nasıl güvenirsin ha? Ya sen hem daha dün Ali Ömer için yanmıyor muydun? Onun için bile oğlundan vazgeçmedin mi ha?
Yanılmışım.
Nasıl yanılmışım? Madem Mümtaz'la gidecektin, o küçücük Sabi'yi niye bıraktın burada ha? Onu da alıp gideydin ya.
Ben ne gerekiyorsa onu yaptım.
Duydun değil mi? Düş artık yakamızdan. Ne bebesinden bahsediyordu?
Yusuf Ziya. Yani konağın torunu. Ben ona bakıyordum.
Sana ne elin bebesinden? Ne demeye yanına alaydın diyor madem?
Ben ona çok düşkündüm de.
Allah Allah. İyi neyse. Zıkkımlanacak mı? Al. Isır. Ye. Alsana kız. Çok özledim kız. Çekinme kız. Yabancı değilim ki. Kocanım. Oh! Ah! Allah belanı versin! Oh!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.